Matematik olimpiyatlarında sorulmuş olan çok sıradışı güzel bir problem çözelim. X, y sıfırdan büyük olmak üzere 1 bölü x artı 1 bölü y eşittir 1 bölü 10 olarak verilmiş. Bizden x, y ifadesinin eşiti isteniyor. Rasyonel olan ifadede hemen paydalarımızı eşitlersek sorumuz x artı y bölü xy eşittir 1 bölü 10 olur. İçler dışlar çarpımı yapalım. Xy eşittir 10x artı 10y yazabilirim. Biz burada sağ taraftaki ifadeleri sol tarafa alalım. İşaret değiştirelim. Xy eksi 10x eksi 10y eşittir 0 olur. Şimdi sorumuzu çözmeye çalışırken bakıyorum burada çarpanlardan bir tanesi 10. Öyleyse 10'un çarpanına bakıyorum. 100 sayısını ne yapalım? Bir defa ekleyelim, bir defa da çıkaralım. Daha basit bir şekilde bunun nasıl olduğunu gösterelim. X eksi 10x eksi 10y artı 100 eksi 100 eşittir 0 olur. Buradan x parantezini alalım. Y eksi 10 elde ederiz. 10 parantezini alalım. Yine y eksi 10 elde ederiz. Eksi 100 eşittir 0 olur. X y eksi 10 eksi 10 y eksi 10 yazdım. Eksi 100'ü eşitin sağ tarafına alalım. Buraya da artı 100 yazdım. Y eksi 10'lar birbirine eşit. Dolayısıyla x eksi 10 y eksi 10 eşittir 100 eşitliğini elde ederiz. Şimdi burada iki tane farklı sayım vardır. Bu sayıların çarpımı 100'dür. Bu sayılar hangi sayılardır? Onlara bakalım. X eksi 10'a 1 dersek y eksi 10 100 olur. Benzer şekilde 2 dersek 50 olur. 4 dersek 25 olur. 5 dersek 20 olur. 10 dersek burası da 10 olur. Buradaki ifadelerin her birinin çarpımı yine bize kaçı verecek? 100'ü verecek. Şimdi elde ettiğimiz bu 5 durumu incelemeye çalışalım. X eksi 10 eşittir 1. X eksi 10 eşittir 1. Buradan x eşittir 11 olur. Y eksi 10, y eksi 10 eşittir 100. Öyleyse y eşittir 110 olur. Bu birinci durum. İkinci duruma bakalım. X eksi 10 eşittir 2. Y eksi 10 eşittir 50. Öyleyse x eşittir 12 olur. Y eşittir 60 olur. Bu bizim ikinci durumumuz. Üçüncü duruma bakalım. X eksi 10 eşittir 4. X eksi 10 eşittir 4. Y eksi 10 eşittir 25 yazabilirim. Buradan x eşittir 14, y eşittir 35 olur. Üçüncü durum X eksi 10 eşittir 5. Y eksi 10 eşittir 20 aldım. Buradan x eşittir 15 olur. Benzer şekilde y eşittir 30 olur. Son olarak x eksi 10 eşittir 10. Y eksi 10 eşittir 10 alabilirim. Buradan x eşittir 20 gelir. Y eşittir 20 gelir. Evet, bulduğumuz bu bütün değerleri şimdi daha güzel bir şekilde yazmaya çalışalım. X ve y için bulabileceğimiz değerler. X 11, y 110 olur. X 12, y 60 olur. X 14, y 35 olur. X 15, y 30 olur. X 20, y 20 olur. Bu da problemimizin cevabıdır. X'in 5 farklı değeri, y'nin 5 farklı değeri var.